Saray helvasının hemen malzemesini okuyayım. 250 gram tereyağı, 4,5 su bardağı, 4-4,5 kadar su bardağı un, 200 gram da pudra şekeri kullanacağım. Şimdi ne yapacağım? Öncelikle unumu yağsız tavada kokusu çıkana kadar kavuracağım. Evet. Daha sonra ocaktan alacağım. Kendisini eleyeceğim ve şöyle yapalım. Bunu kenara alayım. Tereyağı ve şekerini ilave edip karıştırıyor olacağım. Şimdi altını yakıyorum. Evet. Şuradan bir adet tahta kaşığımı da aldığım zaman, hatta dibine parçalayayım, tereyağını da koyayım ki kolayca
O tereyağı 250 gram mı?
eriye. Evet. Ama düşünsenize şimdi bunu burada kalabalık olarak yediğimiz için o dokunmuyor. Tabii siz evde yaparken bunun miktarını küçültün, yani bu unun miktarını, tereyağının miktarını. Çünkü bunun hepsini siz yerseniz yapıp işte o zaman sıkıntı.
Şimdi bu bünyeye göre de değişiyor yani.
Evet. Bir de o yiyip hiç kilo almayan değişik bir bünyesi olup direkt eritenler var. Onları da ne diyeyim, Allah'a havale ediyorum, ne diyeyim. Ne diyeyim yani gerçekten.
O Allah'ın bir lütfu onlara.
Evet, gerçekten ciddi bir lütuf. O da ayrı bir güzellik. Hani yiyip yiyip hiçbir şekilde olmadan.
Yardım edeyim mi?
Yok, ben sizi dinlendirebilirim isterseniz ya. Siz bilirsiniz tabii ki de. Ya çok yormak da istemiyorum açıkçası.
Yo, benim için zevk.
Çünkü böyle sanki ilk bölümde ben hani böyle durdum hiçbir şey yapmadım gibi hissettim. <laughs> O yüzden böyle bir şey oldum yanınızda. Mahcup oldum açıkçası hani.
Yok, rica ederim. Yok.
O yüzden şimdi artık unumun iyice kokusu çıktı. Dediğim gibi renginde o beyazlığı kaybetmemek benim tercihim. Çünkü çekme helva, saray helvası bunlar hep beyaz beyaz olan helvalardır. Şimdi üzerine ben şöyle alacağım ve kaşıkla dökmeye başlayayım. Elekten geçirdikten sonra pudra şekerini de bir elekten geçireceğim. Ama çok lezzetli oluyor o dediğim.
Biliyorum.
Çok güzel oluyor yani.
Oluyor da.
Yani tabii. Evet, şimdi artık gördüğünüz gibi tereyağı içerisinde erimeye başladı. Şöyle birazcık yarın da yayın var hani malum. Eli de çok yakmadan bir karıştırayım. Daha sonrasında da yoğurmaya başlayacağım. Şöyle bir havalandırdım. Bakalım. Evet. Şimdi de efendim şöyle dipten dipten karıştırıyorum. İyice yoğuracağım şimdi. Sonra da bir cam tepsiye kendisini sıkıştıracağız. Mutlu mutlu orada bizi bekleyecek.